Merhaba arkadaşlar, Basamak Basamak Matematik kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlere 4. sınıf kesirlerle ilgili problemler konusunu anlatacağım. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın diyorum ve hemen başlıyorum. Örnek: bir bahçedeki ağaçların 2 bölü 13'ü elma, 5 bölü 13'ü armut, 4 bölü 13'ü nar. Geri kalan ağaçlarda ceviz ağacı olduğuna göre ceviz ağaçları tüm ağaçların kaçta kaçıdır diye bir soru sorulmuş bize. Hemen bakalım, bu bahçemiz bir bütün 13 parçaya bölünmüş. Bunlardan 2 bölü 13'ü elma, yani şurası iki parçası şunlar elma ağacıymış. 5 bölü 13'ü armut, 1, 2, 3, 4, 5 parça. Şurası armut ağaçları olsun. 4 bölü 13'ü nar. Şu da nar olsun. 2, 3, 4. Şu kısımda nar ağaçları ve geriye kalanlar da cevizmiş arkadaşlar. O zaman şu kalan kısımda nedir? Ceviz ağacıdır. 2 bölü 13'lük kısımda ceviz ağacının bulunduğu kısımdır diyebiliriz. Peki arkadaşlar, her seferinde böyle şekil mi çizeceğiz? Tabii ki bunu şekil çizmeden de kolaylıkla yapabiliriz. Nasıl yaparız? Hemen şurada altta yapalım. Nasıl olsa kesirlerde toplama çıkarma işlemini öğrenmiştik. 2 bölü 13'ü elma, 5 bölü 13'ü armut, 4 bölü 13'ü nar. Topluyorum bunları. Payda değişmezdi, aynen yazılırdı. Paylar arasında işlemimi yapıyorum. 5, 2 daha 7, 4 daha 11 bölü 13. Bahçenin tamamı bir tamdır ve bu bir tam da 13 bölü 13'e eşittir. 13 bölü 13'ten diğer ağaçların bulunduğu kısmı yani 11 bölü 13'ü çıkardığımızda geriye 2 bölü 13 yani ceviz ağaçlarının bulunduğu kısım kalır. Bu şekilde de yapabiliriz şekil çizmeden. Diğer örneğimiz, Uzay bir kitabın önce 2 bölü 9'unu sonra 3 bölü 9'unu okudu. Uzay'ın okumadığı sayfalar tüm sayfaların kaçta kaçıdır? Okumadığı kısmı soruyor bize. Önce ne kadarını okumuş? 2 bölü 9'unu. 1, 2. Önce burayı okudu. Sonra 3 bölü 9'unu okudu. Bir bütünü 9'a bölmüştük. Bunu da belirtelim. 3 bölü 9'unu okudu. Yani 1, 2, 3 parça daha okudu. Bana okumadığı sayfaları soruyor. Yani şu kalan kısmı soruyor. Kalan kısım 1, 2, 3, 4 parça olduğuna göre tamamı 9 parça olduğu için 4 bölü 9'unu okumamıştır diyebiliriz. Peki şöyle devam etseydi problemim. Kitap 90 sayfa ise kalan sayfa sayısı kaçtır? Biz bu kalan kısmın 4 bölü 9 olduğunu bulmuştuk. Bir çokluğun verilen bir kesir kadarını bulmayı da öğrenmiştik sizinle. 90 sayfa ise ne yapıyorduk? Önce Birim kesir kadarını buluyorduk. Yani 1 bölü 9'unu bulmamız gerekiyordu. 90'ı 9'a bölmem gerekir. 90 bölü 9 10. Yani buradaki her bir parça 10'ar sayfayı gösteriyormuş. Okumadığı kısım 4 parça olduğu için ne yapıyorum? 10 çarpı 4 okumadığı sayfa sayısı 40 sayfadır diyebiliyorum arkadaşlar. Diğer örneğimiz 15 bölü 10 kesrinin 3 bölü 10 fazlasının 6 bölü 10 eksiği hangi kesre eşit olur diye sorulmuş. Burada da yine toplama çıkarma işlemiyle kolaylıkla yapabileceğimiz bir soru var. 15 bölü 10 kesrinin 3 bölü 10 fazlasının demiş. Üzerine 3 bölü 10 ekleyeceğim. Nedir bu? 18 bölü 10'dur. Bunun 6 bölü 10 eksiğini soruyor. 18 bölü 10'dan 6 bölü 10'u çıkardığımda 18'den 6 çıktı. 12 bölü 10 benim bulmak istediğim sonuçtur. Örnek 200 lira paranın 2 bölü 10'u ile kitap, 3 bölü 10'u ile ayakkabı alan Hale'nin kaç lira parası kalmıştır? Şimdi bütünümüzü 10 parçaya böldük. 2 bölü 10'u ile kitap almış. Şöyle şu kısmıyla kitap almış Hale. 3 bölü 10 ile ayakkabı almış. 1, 2, 3. Şu kısmıyla da ayakkabı. Hale'nin kalan parasını soruyor bize. Yani şu 5 parçayı soruyor. Ne kadar kalmış bakın arkadaşlar. Kalan 5 bölü 10. 200 liranın 5 bölü 10'u nedir? 200'ü 10'a bölerim. 20. Birim kesir kadarını bulurum. Sonra da 20 ile 5'i çarparım. 20 kere 5 100. Niye? 200'ü 10'a böldüğümde şurada her bir parçanın 20 olduğunu buldum. Ve 5 tane 20'nin de 100 olduğunu kolaylıkla bu şekilde bulabilirim. Bunu çizmemiş olsaydık nasıl yapardık? İşlemle de yapılmasını hemen hızlıca göstereyim. 2 bölü 10'u ile kitap aldı. 3 bölü 10'u ile ayakkabı aldı parasının 5 bölü 10'unu harcamış oldu. Kalan parası sorulduğu için bize tamamı 10 bölü 10'dur parasının. 5 bölü 10'u çıkardığımızda geriye 5 bölü 10 kalır. Yine bu 5 bölü 10'u yazdıktan sonra şu işlemi yaparak da bu şeklimizi çizmeden sonucu bulabilirdik arkadaşlar. Son sayfamıza geldik. Bir kalemlikte 20 kalem vardır. Bu kalemlerin yarısı kırmızı, çeyreği mavi, kalanlar da yeşil olduğuna göre bu kalemlikte kaç yeşil kalem vardır diye sorulmuş bize. 20 tane kalem varmış, yarısı kırmızıymış. Öyleyse 20'nin yarısı nedir? 1 bölü 2'sidir, değil mi? 20'nin yarısı 20 bölü 2'den 10'dur. 10 tane kalem kırmızıymış.
Çeyreği mavi. Çeyrek nedir? 1 bölü 4'ü demektir. Bu durumda 20'yi 4'e böldüğümde 5 tanesi de maviymiş. Şurada bakın 5 tanesi maviymiş. Geriye kalanlar da yeşil olduğuna göre toplam 20 tane kalemi vardı. 15 tanesi kırmızı ve mavi kalemleri oluşturuyorsa geriye kalan yeşil kalemler de 5 tanedir. Yani şöyle diyebilirim. 10 artı 5, 15 kalem, 10'u kırmızı, 5'i mavi. 20'den 15 çıktığında kalan 5 tanesi de yeşildir diyebilirim. Arkadaşlar aslında bu soru okuduğunuzda sanki karmaşıkmış gibi görünüyor. Ama sadece burada dikkat edeceğiniz, dikkatli bir şekilde okuyup, anlayıp işlemi yapmak. Yoksa burada yaptığımız işlemler gerçekten çok basit. Sorunun görünüşüne aldanmamanız gerekiyor. Gelelim diğer örneğimize. Bir sayının 3 bölü 5'i 21 ise bu sayı kaçtır diye soruyor bana. Bakın bu sefer sayının tamamı verilmemiş. Bir bütün düşünelim. 5'e bölünmüş. 3 bölü 5'i 21. Yani 1, 2, 3 parçası. Şurası 21'miş. O zaman ne yapacağım? Öncelikle bir parçasını bulacağım. Ne yapmalıyım bunun için? 21'i 3'e bölmeliyim. 21 bölü 3 7. Bu durumda her bir parçamız 7 ederse neyi soruyor bana? Bu sayı kaçtır? Yani sayının tamamını soruyor. Tamamı 5 bölü 5 olduğu için 7 tane 5 35 olarak sayımız bulunur. Peki bundan emin olmak için ne yapabilirim? Sağlama yapabilirim değil mi arkadaşlar? 35'in 3 bölü 5'i gerçekten 21 mi? Ne yaparım? 35'in, bakın burada sağlama yapıyorum. Yoksa sorumun cevabı 35, bir karışıklık olmasın. 35'i 5'e bölüyorum. 7. Birim kesir kadarını buldum. 5'te birini buldum. Sonra da 7'yi 3 ile çarpıyorum. 21. Gerçekten 35'in 3 bölü 5'i 21'miş gördüğünüz gibi. Evet sevgili arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize başarılar dilerim. Mutlu kalın.